Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Ben namıdiğer Mustafa. Gerçek lakabım Kertenkele Mustafa. İnsanlar beni Mesut Özil'e benzetiyormuşlar. Çok teşekkür ederim. Sadece benzerlik var.
Kitap okuyor mu?
Dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
İzle de gör.
Şimdi tik tok tik tok tik tok al sana.
Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi. Allah sana mal vermiş, gümrük kapısı gibi.
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Adam ol. Adam olacaksın. Ben sizin gibi çok rüya gördüm ama siz ben gibi asla bir gerçek yaşayamazsınız.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Artık size bir güzel haberim var. Kendime engelli servis kartı çıkarttırdım. Aynen, engelli kartımız var. Bedava. on beş bin çıkartırsa yani sınırsız gidiyor.
Kolay gelsin. Ee, ben ya söylemiyorum ama şey alacağım.
Şey mi? Prestatif mi?